Ne güzel yer bak, bakkallan. Hı.
Oğlum.
Burada full yatmış canım.
Arkadaşlar.
Uğraşılmaz ya çok.
Arkadaşlar yağmur demeyiz, çamur demeyiz. Ay. Bugün otum kalmadı. Yağmur da çileniyor. Hiç olmazsa bugünlük biçeyim dedim arkadaşlar. Onu da geldim. Hepsi yatmış. Oh. Biçtiğimizde de tavuklar böyle kelleli yerini yiyor. Anacığım da duramadı, o da bize yardım ediyor. <laughs>
Baksana yatsana yat.
Anamsız bir iş yapamıyoruz yani, senin sizin anlayacağınız.
Ben de çocuklarım olmadan yapamıyorum.
Şuradan şöyle.
Siz de ben olmadan yapamıyorsunuz. İşte böyle idare kalktırıp gider.
Değil mi? Ya şey, bu ıslak olmasa pişmesi kolay olur, yatık vurur gidersin ama ıslakla kökleniyor. Orak da kesmiyor. Biraz eğerledim.
Toprak yumuşamıştı.
Toprak yumuşamış. Biraz eğerledim, eğerledim şöyle. Eğeyi sürttüm, sürttüm. Çok da fayda etmedi. Aslında normalde ben yatık şeyi üretirim. Böyle vuru vuru giderim. Ama dediğim gibi bunu çok tutturamıyorum.
Ha bak vurdukça kökleniyor zaten belli.
Aynen öyle. Eskiden bir şarkı vardı öyle, yağmur demem, çamur demem derdi. İşte o şarkıdan aynı galiba bugün de. Hiç olmazsa arabayla geldik zaten. Arabanın üstüne e, geçen videomun birinde vardı. Şöyle üstüne de yük, yükledim. Belki iki gün yetti bana o. Bayağı da almış yani. Yarım naylon almış benim araba.
Kuru muydu?
He?
Hadi kuru muydu? Hem o zaman da yağış olur.
O zaman da çilenden de böyle.
Böyle otların üstüne değil mi?
Ha. Ya traktörle geliriz de. Oh. Traktörle şu ileriden belki biz geçemeyebiliriz diyoruz. Tel var orada şöyle tam bir traktörlük.
Hı.
Dokundurursak kırılır diye. Ondan ben arabayla geliyorum. Recep gelirse traktörle geliyor. Gerçi oğlum katabilir miydi?
Böyle buralardan bir yerden yol açar.
Katardın da. Bugün de az biçeceğiz ya. Ondan çok da gerek görmedik yani.
Ben geçtim daha önceden oradan ya.
Ha, bugün de çok gerek görmedik.
Hı hı.
Hani ıslak olunca çok biçemeyiz. Ondan sonra Recep biçerdi. Onu da e, orak makinesi bozulmuş. Bizim şey motorlu bışkı. Şöyle çektiğimiz çalışan yer kopmuş. Ondan sonra göbekte de bilyelerinde de bir şey bozulmuş. Tamire gidecek.
He.
Ondan dolayı bugün bu oraklarımıza kaldık.
Erik istiyor musun? Erik vereyim.
Ellerim batık olmuyor.
<laughs> Annemin eriğinden kopardım bir de üç beş.
Dur bir tanesini ben alayım, birini annemden alayım.
Vallahi en büyüğünü seçtin ha.
Değil mi?
Ye annem ye, ben öyle yiyemem annem.
Al al.
Yemin annem ben. Sen ye çocuğum. Ye sen.
Ha.
Ondan sonra ya.
Hmm. Pek de güzel valla.
Çok şey erik değil de ye.
Hafif zamanı daha varmış gibi değil mi? Kocaman ama
Yok bu bayağı olgunlaşmış. Bu iri ya. Bu bayağı olmuş.
Öteki özde erik çok güzeldi ama onu da bitiremedim. Yine dedim biter mi diye ısladım onu, olmadı.
Bak annem. Bu ceviz benim. Bu ceviz de özel. Ha?
annemin cevizine daha çok bakılmış ya ben.
Yok.
Annem cevize daha iyi bakılmış.
Şimdi o benim diye niye diyorum biliyor musun? Geçen sene teyzem bunu çırpmış. Bunda bayağı ceviz varmış. Bunu çırpmış. O bana kaldı, onu çırptım, ondan az oldu.
Hmm. Hmm.
Dedim ki yeni sene de ben bunu çırpacağım.
Öyle.
O yüzden bu benim bu sene.
Ha bu yeni tutuyor anam.
Belki fazla tutar diye.
Gördün mü? Yeni
Ha.
Ha?
görüp yeter bak. Onu bir yol parmak gibi oldu.
Ya.
Bunun cinsi ayrı o zaman. Değil mi?
Çiçekleri herhalde az ayrım bilmem anne.
Ayrı. Bence bu bodur ceviz herhalde.
Bak. Bak oğlum. Daha küçük minik minik gösteriyor bak.
O uzun. Ha bak.
Bak.
Yeni oluyor ta.
Daha gördün mü? Daha minik minik.
Bu. Buraya ilk diktiğimde bunu en değerli uçlarında var öyle baktım. Naci edecek geldi. Hatminge diye bunlar ceviz olacak dedi. Gene de oldu bak.
Şu birazcık büyümüş.
İkişerli ikişerli çıkmış hem bak.
Şimdi bu sene değil de geçen yılda herhalde kardeşimde tiroid var arkadaşlar. E, guatr yani. Oh, söylemişler ki hani duymuş bazı kişilerden. Hmm, bu cevizin şu küçük ya hap gibi kırk tane, kırk gün birer tane yutarsa geçer demiş. Yani batıl inanç mı artık bilmiyorum. Ben de ona e, evin yanındaki cevizden böyle miniklerinden tuttum tuttum kırk elli kadar buldum. Yolladım. Ama faydası oldu mu? Olmadı herhalde. Hala var. Bilmiyorum hani biz mi e, şeyini bilemedik acaba, atma saatini bilemedik. Aç karnına mı tok karnına mı nasıl olduğunu bilemedik herhalde. Geçmedi yani. Şunlardan aynı şu şekilde. O duymuş yaptık ama geçmedi. Şöyle hap gibi yutacak.
Hap gibi yutuyorsun ha.
Hap gibi yutacak aynı.
Ama bilen arkadaşlar var mı acaba?
Neyse bi- bilen yapsın. <laughs> Bilmeyen şey yapmaz.
Acaba hani deneyen şeyden dedim annem. Acaba bilen arkadaşlar var mı? Deneyen arkadaşlar var mı? Bu tire, tiroidler için bir ilaç. Ama bu olur ama başka bir şey. Hani bilen varsa bize yazarsa seviniriz. Bende de var büyük bir ihtimal. Ee, ama kardeşimki biraz daha fazla gibi sanki. Biraz daha sinir yapıyor. Bende de var sanki.
Hmm.
Hani bilen arkadaşlar varsa yorum yazsınlar. Biz de deneyelim. Hani böyle batıl inanç olur ya, bazı ukrasa gibi geçer.
Ya bilmiyorum da ben ben öyle şeylere fazla şey yapmıyorum ya.
Ya yine doktorlara gidiyor. İlacını da kullanıyor anne. Ondan demiyorum. Hani e, bazı şeyler zararsız mesela. Zararsız olan şeyler de yapabilir. Bilmiyorum, kalbini tutsun herhalde biraz da. Gözüme gitti.
Psikolojik olarak da olabilir yani. İyileştiyse falan.
Belki olabilir annem, bilmiyorum. Hani duymuş hani o yaptık ama faydası olmadı bildiğim kadarıyla.
Olur mu olur.
Gel de bir sorayım ben onu geldiğinde. Ama birazcık hafif bundan büyüktü benim topladığım.
Onu yutmaz, yutamaz ki teyzem onu.
Bilmiyorum işte küçükken mi fayda ediyor? Biraz büyüdüğünde mi?
Şu ara falan full yatmış ya.
Yaptık annem.
Bunun içinden bir şey mi geçmiş?
Hiçbir şey geçik değil.
Yo, büyük ihtimalle bir şey geçmişti ondan anne bu.
Tavuklar geçiyor sadece.
Bak şuradan şöyle bir yol var. Gerçi biz geçmiş de olabiliriz.
Yok ki.
Yok yok annem öyle.
Şeydir anam, ben orada şeye gidiyorum ya, fidan ocağına.
Buradan mı gidiyor anne?
Böyle açık yerlerden gidiyorum zaten yapmış.
Ee, önce şuradan ayırıyoruz. Bizim yol da.
Ayrı yol vardı, şimdi kayboldu, yaptı.
Kaybolmuş.
Yeterli mi senin o?
Heh, anne.
Erin şeyi sert değilmiş bak.
Ha, bayağı yeter anne.
Ben
Gidişikte.
Ben şimdi onları bir de bağlayacağım ya.
Bağla.
Şöyle atayım da bir de bağlayalım.
Bağla anam, bağla.
Yetmeyecek olursa öyle. Ee, ben bağlayacağım. Oğlum da taşıyacak bunları şimdi.
Oo.
Neyse bakalım hangisi başaracak.
Islak ıslak bir güzel taşınır endenler biliyor musun?
Çamur gibi baksana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz anne.
Bunları malları öyle yem gibi ye.
Şimdi şöyle ip atıyorum. Hani çok yapmıyorum, az az. Bu şekilde demetliyorum.
Bazen tek yapıyorum ben bunu, bazen böyle çift bağlaması daha iyi oluyor sanki. Şimdi traktör olsa işte bunu böyle bağlama derdi olmuyor.
Direkt atıyorsun üstüne.
Yani direkt atıveriyorsun, daha iyi oluyor. Bunu şimdi arabanın arkasına sıkıştıracağız ya, ondan büyük yapmayalım.
Ne güzel oldu işte.
Bu şekilde. Şunlara bak sen şunlara. Hazırcılar.
Hemen yağmur yağdı ya. Atlıyorlar tarlaya.
Bir de altlarında.
Bunlar şeyini mi yiyor onlar?
Şimdi altlarında bir de böcekler möcekler olur annem onu.
He.
Baksana çürük yerlerini.
Bir de şeyi yiyorlar değil mi bu buğday başları?
Buğdayın tepesini yiyor. Baksana nasıl yiyor. Süt gibi böyle yiyorlar. Ya da şöyle yapalım. Az fazlaca oldu gibi. Kaybettim.
Nasıl kaybettin ya?
Bak şöyle yapalım. Az fazlaca koymuşum. Annemle gitti mi diyeceğim.
Şey, fidanı buna mı katacaksın fakire?
Ha anne. Şunu şey yapalım da.
Anam ben iyi bağlama, ne olmasa ben de yardım edeyim de.
Olur.
Aldı battı gari sırtını. Değiştiriyor battığında şey etti.
Bunları ben böyle bağlayayım da olmazsa annemle azıcık bana fidan yolu versin.
Hı.
Şey dedi Gülcan da. Patlıcan varsa üç beş de bana göndersin dedi. Diktim ama dedi.
Ufacık ufacık anam vereyim.
Olsun. Diktim de dedi. Belki onu bunlar iyidir dedi.
Ha.
Ben de varsa getireyim dedim.
Verin ne olur. Fidan verin. Koyup geri verin. Getiriverin ben anam kendim geleceğim.
Ha, getirir istersen.
Bak bunu öyle üstüne kucakladınız öyle koyuyor.
Geleyim. Dur ya da ben de geleyim. iki üç de acı biber alayım.
Ha,
Dikelim anne. Koyalım.
gel hadi.
Ha? Gel.
Hadi getirin.
İyi madem.
Şuradan mı gideceğiz? Buradan mı geçeceğiz?
Ha, çocuğun sırtı kopacak şey.
Ben bunları taşıya durayım o zaman.
Ha? Öyle mi yapalım olur?
Sen al ha.
Ben şu bağladıklarımızı taşıyayım madem şimdi.
Öyle mi yapalım? Olur anne.
Ha, taşıya durayım diye çocuk.
Oğlancım bayağı taşıdı. Ee, İlla ki güçlü kuvvetli başka. Onlar genç. Oğlum ayağına ip takıldı, düşürecek.
Anladım.
<laughs> Şurada şöyle iki tane kaldı arkadaşlar. Şunlar kaldı. Şurası da buğday bizim. Ben o zaman işte hep videolarımda söylüyorum ama burayı tavuklar yesin diye attım ben o zaman. Hani yeni çıkarken de buğdayını yesinler diye. Şimdi de biçiyoruz, koyuyoruz. Hemen yiyorlar kellelerini. Aman benim kızlarıma bak. Tüylerini dökmüşler. Oğlum bu orağı da götür annem. Ee, burası hep şeydi. Hmm, ısırgan otuydu arkadaşlar. Sadece şunlar kalmış. Bayağı bitmiş artık. Annemin bahçesi bu sene olmadı. Bu sene her yer tohum. Turp tohumu, roka tohumu. Şura marul diktiydi. O da tohumlamaya başlamış. Bunun içini tahminim biz e, bir gireriz, bir biçeriz. Ondan sonra beş on yine soğan gömeriz. Hani böyle böreklerimize falan katmak için. Bu sene yapamadık. Anacığım diktiydi ama olmadı yani. Şöyle baksanız arkadaşlar, buralar hep yatırmışlar. Çok kötü olmuş ama yapacak da bir şey yok gari. Şunlara bak, şunlara. Gel. Böyle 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 böyle. Gerisi gitti. Döneklerine girmeye başladılar. Doydular. Oğlum bir kucak kaldı burada. Yağmur da çileniyor bu arada. Zeytin çiçekleri kimisi domurçuk, kimisi açmış. Aa. Annem ses geliyor bak, dilki sesi. Gündüz dilki mi olur? Aa.
Nereden geliyor ya?
Bak ovanın başından şu taraftan geliyor. Şu taraftan. Geliyor mu, duydun mu?
Aman o gelmez buraya.
<laughs> Vallahi gündüz gündüz. Gündüz de oluyor ama bir ara ben ondan.
Normalde ha? Yağmur yağdı ya. Genelde zaten böyle havalarda çıkmıyor bunlar.
Evet annem, bu havalarda doğru aç kalıyorlar. Bir ara ben ne yapıyordum biliyor musun? Ee, inek gütmeye gittiydim böyle çakalla. Şuranı örtebilirsin bak. <laughs> Ee, inek güt <laughs> ee, inek gütmeye gittiydim annem.
Görmüyorum yorgunluktan. He.
Böyle inekleri güderken yanıma bir şey geliverdi. Bayağı büyük o. Koca kuyruklu bir baktıydım tilki. Kuyruğu o kadar güzel ki annem. Vallahi.
Şeydir değil mi? Böyle şey tüylü böyle koca bir şey.
Çok güzeldi ama çok güzeldi. Küçük değildi, büyüktü.
Zaten kuyruğu kendisi kadar oluyor. Benim bildiğim.
Vallahi çok güzeldi ya. Hiç unutmam yani. İnek güderken böyle yanıma geliverdi. Böyle e, ikindin gibi falan. Öğlen sonu ikindin gibi falan.
Ne yaptın?
E ne yapacağım, o bana baktı, ben ona baktım. Ondan sonra gitti.
Sen mi korktun <laughs> o mu korktu?
<laughs> Ben korktum ilk başta köpek diye. Halbuki köpek değilmiş. <laughs> Geçen sene de oğlum kışın. Onu söyledim mi ben sana? Dur.
Domuz gördün mi?
O domuz ayrı da e, evin yanına tilki gelmiş. Bir tanesini tutmuş benim şu kara tavukların birini. Bir de e, yağmur o kadar çok yağıyor ki merdivene indim bir baktım o bana baktı, ağzında tavuk, ben ona baktım. Ondan sonra benden hani korktu, kovaladım gitti. Salıverdi.
Tavuğu bırakmadı değil mi?
Bıraktı bıraktı.
Bıraktı mı?
E, el çırptım ya.
Ne yaptı? Tavuk yaralandı mı?
Tavuk bir şey olmadı tavuğa. Yeni tutmuşmuş daha.
İyi bari.
Dün arkasına bir daha dolaşıldı. Beni gitti zannetti. Ha, beni gitti zannetti. Bir daha dolaşıverdi ama ben kovaladım gari gitti. Böyle arkadaşlar. Neyse sizlerle beraber arkadaşlar şöyle annemgilin oraya geldim. Otumuzu biçtik, taşıdık beraber. Oğlancım da taşıdı, arabanın üstüne koydu. Müzik sesi geliyor bir yerde. Bu videom böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.